A'la suresi ile ilgili birkaç anekdotla başlayayım. Esma-i Hüsna ile başlayan beş surenin ilkidir. Diğerleri Fatır suresi, Gafır suresi, Nur suresi, Gafir suresinin bir ismi de Mü'min suresi biliyorsunuz. Bazı musaflarda öyle, bazılarında öyle. İsimler sonradan oturmuştur. Tabii ki Kur'an kendi surelerine isim vermemiştir. İsimler sonradan verilmiştir. Bunların çok azı Allah Resulü döneminde isimleşmiş, isimler oturmuştu. Ama pek çoğu daha sonra, daha sonraki hatta yakın zamanlarda oturan isimler vardır. Ve Rahman suresi, Er-Rahman diye başlar mesela. Evet. Allah Resulü'nün ölmeden önce kıldırdığı son namazda okuduğu sure bu dostlar. Bu önemli. Bu küçük bir nükte ama önemli. A'la suresi. Allah Resulü hiçbir sureyi sevap olsun diye okumadı. Sevabına sure okunmaz. Böyle bir şey yok. Allah Resulü hiçbir sureyi teberrüken, bu icat edilmiş bir kavramdır, okumadı. Allah Resulü bir sureyi okuduğu zaman o durumda, o anda, o zamanda, o içinde bulunduğu halde, yaşadığı hale anlamı en uygun düşen, o hali beyan eden, hatta o halde kendisini terapi yapan, arkasındaki insanları terapi yapan, onlara bir şeyler hatırlatan, onlara öğüt veren, onları dik ve diri durmaya davet eden, onları o konuda bilinçlenmeye davet eden sure seçimiydi bunlar. Onun için önemli. Diğeri Kafirun. Gerekçeli tertibimizde dokuzuncu sırada. Gerekçeli tertibimiz diyorum. Tertip nedir? Kur'an'ın iniş sıralaması. Buna nüzul tertibi denir. İniş sıralaması. Elimizdeki mushaf iniş sırasına göre değil biliyorsunuz. Hazreti Osman döneminde önce beş kişilik sonra yirmi küsür kişiye kadar çıkmış olan bir heyete yaptırılmış olan sıralama bu. Bu sıralama Kur'an'ın iniş sıralaması değil. Kur'an'ın iniş sıralaması konusunda birkaç sıralama var. En azından beş sıralama var elimizde. İbn Abbas'tan başlayarak. Sahabenin, otuza yakın sahabenin kendine has özel mushafı vardı, kendisi için yazdığı. Ha bunlar kendine has dediğim birbirinden farklıydı anlamına gelmiyor. Birbirinden bir noktada farklıydı yalnız. Bunların sure sıralamaları farklıydı.
Yani sahabe bunu biraz da kendi usulünce yapıyordu. Ama Allah Resulüne geliş sıralaması vardı tabii. Değil mi? yirmi üç yılda indi Kur'an. yirmi üç yılda hangi sure veya hangi pasaj ne zaman indi? Hangisi birinci, hangisi ikinci, hangisi üçüncü, hangisi beşinci, hangisi onuncu, hangisi yirminci yılda indi sorusunun bir cevabı var. Fakat bu noktada son sözü söylemek ve kesin liste budur demek mümkün değil. Ama bir takım karinelerle, bir takım delillerden, belgelerden ve Kur'an içi ayet atıflarından yola çıkarak böyle bir sıralamayı doğruya en yakın şekilde yapabiliriz. Bendeniz önceki beş sıralamanın üzerine Kur'an içi atıflardan yola çıkarak Kur'an içi, Kur'an dışı, siyer, yaşanmışlıklar, bütün bu atıflardan yola çıkarak bir sıralamada ben yaptım. Ve işte ona gerekçeli tertip diyorum. Bu sıralamanın gerekçeleri Hayat Kitabı Kur'an Mealimin surelerin giriş sayfasında mevcuttur. Bir paragrafla izah edilmiştir. Merak eden lütfen oraya baksın.